Merhabalar. Şimdi bir başka küçük hastamızla birlikteyiz. Önemsediğim bir şey olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü amacımız birazcık da bizim başımıza gelen şeylerden sizlerin de bir şeyler çıkartarak bir takım önlemleri baştan almanızı istemem. Bu noktada problemimiz ne? Problemimiz şu. Biz buraya bir ameliyat olmaya geliyoruz. Diyorlar ki hocam işte hiç iyileşmeyen ağız hastalığımız var. Biz sizi gördük, dinledik, duyduk. Siz bunları ameliyat ediyor musunuz? Toparlıyorlarmış, iyileşiyorlarmış. Evet olabilir, gelin buyurun bakalım dedik hastanıza. Hastamız geldi. İyi bir ağız muayenesi yaptık. Evet, ağızda gerçekten defaatle sizlere anlattığım aslında kronik gingivostomatit diye adlandırdığımız hastalıkları var. Ve biz bunda artık sizler de öğrendiniz. Total diş çekimleri öngörüyoruz. Ve hastaları uzun soluklu zor bir operasyon prosesinin içine alıyoruz. Burada önemli olan bir şey var işte. Bu tip hastalar bize her zaman çok fazla ilaç almış olarak, çok fazla tedavi denemeleri almış olarak geliyorlar. Ve benim bir şartım var. Bu hastalara mutlaka tahliller yapmak istiyorum. Operasyon öncesi neyi ameliyat ettiğimi, neyle nasıl savaştığımı bilmem çok önemli bu noktada. Onun için bu çocuğumuza bazı tahliller yaptık. Ve bir de baktık ki tahlillerinde aslında bu yavrumuz böbrek hastası. Evet, biz bakmadan ameliyatına girmiş olsaydık böbrek hastası bir hastayı ameliyata sokacak, anestezi zorluklarını yaşatacak, belki tansiyon değişimlerinden böbrekleri daha da çok hırpalayacaktık. Peki böbrek hastası diye ameliyat etmeyecek miyiz? Hayır, edeceğiz. Böbrek hastaları da ameliyat edilebilir. Ama önce böbreklerine birkaç küçük dokunuş, onları biraz daha canlandırabildiğimiz, kalan hücreleri daha sağlam hale getirebildiğimiz bir tedavi durumu yaratacağız. Ondan sonra da böbrek hastası hastalar için özel planladığımız anestezi proseslerini, anestezi prosedürlerini uygulayacağız ve öyle ameliyat edeceğiz. Evet, bu yavrum geldiğinden bu yana 3 gündür değerlerinde belirgin bir düzelme oldu. O önemli üre kreatin dediğimiz böbreğin spesifik bozulmuşluğunu gösteren değerlerde düşüşler oldu ve bir düzelme yakaladık. Ne yapacağız? Artık daha iyi olduğumuzu biliyoruz. Tansiyonumuzu dengeledik ki böbrek hastalıklarında çok önemli bir şey. Tansiyonumuz doğru olmadığı zaman bir de ameliyatta değişen tansiyonlarla işler çok kötüleşebilirdi. Ama biz ne yaptık? Tansiyonunu da dengeledik. Artık ameliyat zamanı, artık ameliyata gireceğiz. Ama tekrar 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 belirtmek istediğim şey, özellikle bu gibi uzun soluklu ya da agresif ameliyatlara girmeden önce mutlaka kan tahlili yapılmasını talep ediniz veteriner hekimlerimizden. Bunlar çok önemli. Meslektaşlarımız zaten bakmak isteyecekler. Bazen maddiyat, bazen başka sıkıntılar ama bazen kedi çok iyi gözükür. İnanın bu çocuğum da geldiğinde hiç böbreğiyle ilgili bir şikayeti yokmuş gibi geldi bize. Ama evet vardı. Bunu biz kanıtladık ve tedavi ettik. Bunlar çok önemli. Lütfen sizler de talep edin. Basit ameliyat demeyin. Anestezi her zaman bir meseledir.
Ve sağlıklı bir hastanın ameliyat edildiğini bilmek çok değerlidir. Bu anlamda sizler de bunu talep edin ki sonradan üzüntüler yaşanmasın. Biz burada ucuz atlattık. Bundan sonrakilerde de hep bu prosesleri devam ettireceğiz. Sizler de bunları meslektaşlarından talep ederseniz daha güzel günleri yaşayabilirsiniz çocuklarınızla diyorum. Ve diğer hastalarımıza bakalım diyelim. Görüşmek üzere efendim.
Hareketli bir günün daha sonuna geldik. Yaşadığımız bir günü daha sizinle paylaşmak istedik bugün de. Enteresan vakalar vardı aslında. Özellikle Onur Hoca'nın girdiği ve anlattığı vakalar. Onun dışında her zamanki gibi mesajlarla dolu bir gün geçirdik. Programın sonunda sizlere veda ederken biliyorsunuz geçmiş bölümlerde seyrettiğiniz can dostlarımızla alakalı sizlere son durumlarını da paylaşacağız diye bahsediyorduk. Ve yanımda şu anda Lady var. Lady bizi takip eden seyirciler çok iyi biliyorlar. Daha önce Yeditepe Üniversitesi'nde kampüste bulunan sevgili Kıvılcım Hoca'nın ve Osman Bey'in ilgilendikleri, ona evlerini açtıkları, yeni bir hayat verdikleri ve son 2 yıldır onlarla beraber yaşadıkları Lady'miz sizle tanıştırdığımızda artık bir kanser olgusuyla karşı karşıyaydık. 4 kere bütün meme lobları da dahil olmak üzere totalinde operasyonlar geçirdik. Bunların bir tanesi lokal anestezi altında, diğerleri genel narkoz altında yaptık. Lady'ciğimiz şu an geldiğimiz son noktada artık mobilitesini, hep size söylettiğim o hareketli kısmını kaybetmiş bir haliyle Kıvılcım Hoca'dan gelen bir telefon üzerine hastaya intikal etti. Ve ileri teknik görüntülemeleri kullandığımız zaman anladık ki maalesef ve maalesef o korktuğumuz, o beklediğimiz ama beklerken bile endişe ettiğimiz o durum gerçek olmuş. Çünkü vücudundaki dolaşan kanserli hücreler akciğer ve sinir uçlarına, bel omurları da dahil metastaz dediğimiz, yani başka bir organa sıçrama özelliğini göstermişler. Her zaman güzel gitmiyor, her şey güzel gitmiyor. Programda da sizlerle bunları paylaşmayı, iyiye gidişleri de kötüye gidişleri de, hayatına dokunduğumuz bir canlının gidişatını paylaşmayı bir borç bildiğimiz için Lady'nin son durumunu paylaşıyorsunuz. Taci'yi hatırlarsanız belki Taci'deki gibi bir konuşma bizi şu anda bekliyor. Belki de şu an yaptığımız bu çekim Lady ile gerçekleştirdiğimiz son çekim olabilir. Burada onlar üzerlerine düşeni yaptılar. Lady hayata karşı savaştı. Çok güzel durdu. Hayatının özellikle son 2 yılı Kıvılcım Hocalar hayatına girdikten sonraki dönemi çok kaliteli bir şekilde yaşadı. Evet, altın implantlarla başlamıştık. Çok zor yürüyüşü olan o yürüyüşüne bir dokunuşta bulunmuştuk. Kalça eklemlerine altın implant uygulamıştık ve müthiş bir performans gelmişti. Romatizmal ağrıları vardı. Bir yandan meme dokusundaki tümörlerle uğraşıyordu. Ama geldiğimiz son noktada Lady'ciğin maalesef bütün vücudunu sarmış bir kanserli hücreyle karşı karşıyayız.
Bundan sonrası telaffuz etmesi, cümleler kurması bizim için de zor gerçekten. Elbette son anına kadar onun yanında olacağız. Taci'de olduğu gibi belki de Lady ile beraber son programımıza çıkıyoruz. Benim aynı zamanda aile dostlarım, çok samimi arkadaşlarım da oldukları için Lady ile ben farklı bağlarda kurdum bu mantıkta. Sadece hekim olarak profesyonel bir hayat değil, duygusal kimliğimle de onun yanındaydım. Yine onun yanındayız. Benim yanımda Lady'cik ne kadar giderse biz onunla beraber gideceğiz. Son anına kadar onun yanında olacağız. Çok akıllı, hayat dolu bir dost. Son 2 yılını tanıştığı insanlarla güzel geçirdi ve son anına kadar da bunları hak ettiğini düşünüyorum. Programı böyle tatsız da olsa hayatın bir gerçeğiyle kapatmak durumundayız. Çünkü can dostlarımızın ömürleri maalesef ortalama 10-15 yılla kısıtlı. Biliyorum hepiniz bu programı seyreden bütün hayvan dostları aslında bu sürenin çok kifayetsiz olduğunu sizler de biliyorsunuz. Bizler de profesyonel hayatlarımız dışında duygusal kimliklerimize bizler de inanın sizlerden farklı düşünmüyoruz. İyi olsunlar. Tüyleri kadar ömürleri olsun. Hep güzel dileklerimizi sunuyoruz onlara. Umarım Lady de son anına kadar kaliteli bir hayat yaşamaya devam eder. Biz onun destekçisi olmaya çalışacağız. Sizinle Lady'nin son durumunu tatsız bir şekilde olsa da paylaşmak istedim. Serüvenimiz devam edecek. Hayatımızda başka Lady'ler olacak. Onlara dokunmaya devam edeceğiz.